Herkese merhaba, Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizisinde rol alan güzel oyuncu Melisa Döngel, belediye işçilerini bıçakla yaralayan komşusunu uyardığı için ölümden döndü. Oyuncunun polisi arayacağım demesi üzerine küplere binen öfkeli komşu elindeki bıçakla oyuncunun evine girmeye çalıştı. Rol aldığı dizilerdeki başarısıyla her daim adından söz ettiren Melisa Döngel'in Sarıyer'e bağlı Ferahevler Mahallesi'nden olay çıktı. Oyuncunun yaşadığı talihsiz olay karakolda bitti. Sabahta yer alan habere göre mahalle sakinlerinden Yusuf, gürültü yaptıkları gerekçesiyle belediye işçilerine bıçakla saldırıp yaraladı. Olayı pencereden gören Döngel, duruma müdahale ederek polisi arayacağım dedi. Bu sözlere öfkelenen komşusu oyuncuya küfür ederek oturduğu eve girmeye kalktı. Olay yerine gelen polis saldırgan komşuyu yakaladı. Savcılık Yusuf hakkında soruşturma başlattı. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.